Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 81 il 81 yemek serüvenimizin 14. durağı olan Bolu ilimizdeyiz. Bolu ilimizin yöresel lezzetlerinden bir tanesi olan ovmaç çorbasını yapacağız bugün sizlerle birlikte. Ovmaç çorbamız için malzemelerimiz: 1 adet küçük küçük doğranmış soğanımız var. 1 çay bardağı haşlanmış nohutumuz var. 1 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı nanemiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. İlk olarak ovmaç çorbası için hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Unumu hamur yoğurma kabıma aldım. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum hamurumuza. 1 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Ve aldığı kadar su ilavesi yapacağım. Kulak memesi kıvamında bir hamur yapacağız. Hamurumuzu bir süre kaşıkla böyle karıştıralım. Daha sonra elimizle yuvarlarız. Zaten küçük bir hamur olduğu için çok kolay, hemen çabucak yapılacak. Yapımı çok kolay ovmaç çorbası. Lezzeti de çok güzel. İftar sofralarınızda gerçekten harika, besleyici bir çorba olacak. Hamurumuzu tezgahımıza alıyorum. Tabağımın altında kalan unları da tezgahıma ilave ettim. Şimdi burada hamurumuzu toparlayalım. Evet arkadaşlar, hazırladığım hamuru iki parçaya böldüm. Elimle yuvarlıyorum.
Yuvarladığım hamurdan minik küçük parçalar alıp elinizde şöyle küçük şekiller verip unladığınız tabağınıza koyabilirsiniz. Tüm hamuru aynı şekilde küçük parçalar kopartıp böyle elimizle şekillendirelim ve unladığımız tabağımıza koyalım. Evet arkadaşlar, hamurlarımızdan küçük küçük parçalar kopardık ve böyle gördüğünüz şekilleri verdik. Yemeğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. İlk olarak yarım çay bardağı sıvı yağımız vardı. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağ ile karışık. Bir tane soğanımız vardı. Küçük küçük doğranmış. Onu da ilave ediyorum. Soğanlarımı böyle 1-2 dakika çevireceğim. Ve daha sonra domates ve biber salçasını da ilave edeceğiz. Birlikte birkaç dakika kavuracağız. Şimdi salçalarımı da ilave ediyorum. Birlikte kavuralım. Nohutumuzu da ilave edelim.
Baharatlarımızı da ilave ediyorum. Kırmızı pul biberimiz vardı, nanemiz vardı ve bir çay kaşığı karabiberimiz vardı. Bunları da ilave ediyorum. Baharatlarımızı da ilave ettik. Böyle 1-2 dakika karıştıralım. Ve 4 su bardağı sıcak su ilave edeceğim yemeğimize. Evet, suyumuzu da ilave edelim. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Bunu da ilave edelim. Şimdi yemeğimi ben kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar bu şekilde pişsin. Daha sonra hamurlarımı ilave edeceğim. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Yavaş yavaş hamurlarımızı yemeğimize ilave edebiliriz. Şöyle bir karıştıralım yine hamurlarımızı ilave ederken. Hamurlarımızı ilave ettikten sonra 15 dakika daha pişirmemiz yeterli olacak. Yemeğimiz 15 dakika sonra hazır olacak.
Yemeğimizi böyle ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün Bolu ilimizin ovmaç çorbasını yaptık sizlerle birlikte. Gayet güzel ve lezzetli bir yemek oldu. İftar sofralarınıza da gayet güzel yakışacağını düşünüyorum. Hem doyurucu hem besleyici, güzel, kolay bir çorba. Yöresel çorbalarımızdan bir tanesi ovmaç çorbası. Yemeğim hazır. Ocağımın altını kapatıyorum ve yemeğimi servise hazırlıyorum. Ovmaç çorbamızı servise hazırladık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.